Merhaba arkadaşlar. Bugün eşek helvası otundan bunlardan kavurma yapacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim. Daha önce hiç yapmadım. Bugün gördüm pazarda, dikkatimi çekti, aldım. Bunun da yine antioksidan özelliği varmış. Bir deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Önce bunları güzelce yıkadım. Bunlar böyle dikensi bir bitki ama ele batmayan, yumuşak dokusu olan bir bitki. Şimdi başlayalım doğramaya. Bunları bu şekilde iri iri doğradıktan sonra kaynar suyun içinde yirmi dakika kaynatacağız. Sonrasında süzeceğiz. Bunlar da yine aşama aşama ben size göstereceğim. Sonrasında da soğan, önce soğanı kavuracağız. Daha sonra bunları bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum açıkçası. Bu bitkinin salatası, kavurması, farklı yemekleri de oluyormuş. Ama ben bugün açıkçası kavurmasını denemek istiyorum. Soğanlı, umarım güzel bir şey olur. Evet arkadaşlar, tencereye koyduğumuz suyumuz kaynamaya başlamış. Şimdi doğradığımız, yıkadığımız otlarımızı kaynayan suyun içine atıyoruz. Bunlar bu şekilde yirmi dakika tenceremizin içinde kaynayacak. Otlarımızı attık tenceremizin içine. Kapağını da kapatalım. Bunları yirmi dakika kaynamaya bırakıyoruz. Tenceremizin ısısını yükselttik. Kaynamaya başladı otlarımız. Bunlar yirmi dakika sonra otlarımız yumuşayacak. Sonrasında süzeceğiz. Ee, soğanla birlikte kavuracağız. Baharatlayacağız.
Otlarımız kaynamaya başladı. Evet, on dakikası kaldı. on dakika sonra süzeceğiz otlarımızı. Evet arkadaşlar, biz kamera arkasında kaynamış olan otumuzu süzdük ve biraz suyunu sıktık. Ee, kullanacağımız malzemeler orta boy soğanımız, e, taze soğanımız, çeşitli isteğe göre baharatlarımız ve üzeri içinde sarımsaklı yoğurdumuz var. Haydi şimdi başlayalım. Tenceremizin altını yaktık. Biraz zeytinyağı ekliyoruz. Öncelikle soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımız güzelce kavrulduk, kavrulduktan sonra taze soğanımızı ilave edeceğiz. Sonra sırasıyla otumuzu koyacağız. Taze soğanımızı da ilave ediyoruz. Bunları kavuruyoruz. Otlarımızı da ilave ediyoruz.
Bunları bu şekilde on dakika kadar kavuracağız. Bir dahaki videomda inşallah e, eşek helvası otunun yumurtalısını da yapmak istiyorum. Dediğim gibi bunların birçok çeşidi var. Siz hangisini arzu ederseniz, ister salatasını, ister bu şekilde kavurmasını, ister yumurtalısını, hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Ben bugün kavurmalısını denemek istedim. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir kaşık da domates salçası ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi isteğe bağlı baharatlarımız. Ben e, kimyon, kırmızı biber, e, karabiber e, ve tuz e, ilave ediyorum. Dediğim gibi tercih sizlere ait. Sizler baharat çeşitini daha fazla kullanabilirsiniz.
Evet, yemeğimiz pişti. Altını kapatıp şöyle servis tabağımıza alalım. Şimdiden bile nefis gözüküyor. Ben üzeri için e, kırmızı biber, e, zeytinyağda kırmızı biber yakıyorum. Onu ilave edeceğim. Tabii bu tercihe bağlı. Ben bu şekilde istedim. E, siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi servis tabağına aldığımız yemeğimizin üzerine ev yapımı yoğurdumuzu e, ilave ediyoruz. Daha sonra da sosumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz nefis gözüküyor. Sizler de isterseniz eğer farklı çeşitlerini deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizlere de bizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın.